Takip Gazetesi olarak Tepecik Mahallesi'ndeyiz. Halka yerel seçimlerde kime oy vereceklerini sorduk. Yerel seçimlerde kime oy vereceksiniz?
Vallahi bilmiyoruz ki şu anda.
Adayları mı bilmiyorsunuz?
Adayları biliyoruz da kime vereceğiz bilmiyoruz. Siz?
Yerel seçimlerde kime oy vereceksiniz?
Yerel seçimlerde kim hak ediyorsa onu vereceğiz adam gibi.
Siz?
Herkesin gönlünde birisi var tabii. Hani onu
Öğrenebilir miyim?
O bende kalsın.
Siz?
Ya şimdi iktidarda AK Parti var. Yani ondan başkası...
Belediye seçimlerinde, Bolu Belediyesi seçimlerinde kime oy verecek?
Ha, belediye seçimlerinde AK Parti'ye veririz. Ya da MHP, ikisine çelişkili.
Çok teşekkürler. Yerel seçimlerde kime oy vereceksiniz?
CHP, Tanju Özcan.
Teşekkürler. Merhabalar, yerel seçimlerde kime oy vereceksiniz?
Belli değil şu anda.
Belli, adaylar belli.
Adaylar belli de karar vermedik daha. Tartacağız onları bir. Artık kendi fikrimizi ona göre açıklayacağız.
Teşekkürler. Yerel seçimlerde kime oy vereceksiniz? Bölüyorum ama.
Ben okuyamıyorum.
Siz bilmiyor musunuz?
Kararımız.
Daha kararınız belli değil. Sizin? Bolu Belediye seçimlerine kime oy vereceksiniz?
Belli değil.
Yerel seçimlerde kime oy vereceksiniz Bolu Belediye?
Düşünüyorum şu an için.
Hala düşünüyorsun.
Daha vakit zaman. Efendim? Tanju Özcan olabilir. Şu an güzel şeyleri var. Yaptığı işler falan. Öyle yani.
Teşekkürler. Bolu Belediye seçimleri var. Yerel seçimlere kime oy vereceksiniz?
O bizim içimizde o.
İçinizde. Öğrenebilir miyiz?
Bilmez onu.
Bolu Belediyesi kime oy vereceksin?
Valla şu anda belirsiz.
Belirsiz. Hangi partiyi destekliyorsun?
Parti de tutmuyorum.
Siz?
Tanju Özcan.
Teşekkürler. Merhaba, nasılsınız? Yerel seçimler geliyor. Kime oy vereceksiniz?
Bizim belli değil.
Belli değil. Sizin? Yerel seçimler geliyor. Kime oy vereceksiniz?
Hiç belli değil. Daha düşünmedik onu.
<laughs> Tamam. Merhabalar. Yerel seçimler geliyor. Kime oy vereceksiniz?
Allah nasip ederse ikisinden birine vereceğiz.
İkisi kim? AK Parti, CHP, MHP.
AK Parti'den MHP.
Teşekkürler. Merhabalar, nasılsınız? Yerel seçimler geliyor. Bolu Belediyesi. Kime oy vereceksiniz?
Vallahi bilmiyoruz ki, bizim maaşlara zam gelmedi ki. 10 lirayla kaldık, 10 lirayla bak buradan 1 lira olsak karnımızı doyuracağız. Bilmiyoruz nereye vereceğimiz şu anda belli değil.
Kararsızsınız. Siz? Size de geliyorum.
Kime oy vereceksiniz yerel seçimlerde?
Vallahi ben köyde oturuyorum. Hiç benden oy beklemesinler. Hangisi olursa olsun fark etmez.
Yerel seçimler geliyor. Kime oy vereceksiniz?
Kim hayırlıysa o gelsin.
Favoriniz var mı?
Şeyim oy kullanamayacağız biz.
Tamamdır. Teşekkürler. Merhaba, yerel seçimler geliyor. Kime oy vereceksiniz? Bolu Belediye.
Vallahi bilmiyorum.
Kararsız mısınız?
Kararsızım.
Kim daha yakın görüyorsunuz?
Hiç fikrim yok şu anda.
Teşekkürler.
Kimseyi yakın görmüyorum. Kimseyi yakın görmüyorum.
Yerel seçimler geliyor. Kime oy vereceksiniz?
<laughs> Ben o zaman biliyorsun. Zaman.
Biz çekiyoruz. Yerel seçimler geliyor. Kimi destekleyeceksiniz?
Yani hangisini canım isterse gelince atarım.
Yerel seçimler geliyor. Kime oy vereceksiniz? Yerel seçimler geliyor.
CHP'ye.
Tanju. Merhaba. Aynı mı? Merhaba, nasılsınız? Çok güzelsiniz. Yerel seçimler geliyor. Kime oy vereceksiniz?
Hiç karar vermedim şu anda. İktidarı.
Bolu Belediyesi. CHP. Teşekkürler. Yerel seçimler geliyor. Kime oy vereceksiniz?
Hiç belli değil, bilmiyoruz yavrum.
Siz?
Düşünün, bilmiyoruz kime verecek.
Erdoğan da çok şey yaptı, çok güzel yaşattı başta.
Bolu Belediyesi'nde.
Ha, Bolu Belediyesi'ne mi? Bilmeyen kim başkan, kim bilmeyen de ta.
Muhammed Emin Yurdak Demirkol.
Demirkol.
Yerel seçimler geliyor. Kime oy vereceksiniz?
Biz mi? Bakalım o zaman gelsin kızım, daha düşünmez iyice.
Kararsız.
He. Nasıl?
Kimi daha yakın görüyorsunuz?
Hepsi yakın bizim için de fark etmez de yani. Bakalım o zaman düşünen biraz daha düşünmez daha iyice bir. Daha bir iki ay var yani.
Yerel seçimler geliyor. Kime oy vereceksin?
Şu an çok gizli. Sır gibi. Kimseye söyleyemem. Ben de yalnızca.
Siz?
Aynen.
Aynı. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Kime oy vereceksiniz? Kimse.
Yok, yok, oy yok bu sefer. Yok, yok.
Yerel seçimler geliyor. Kime oy vereceksiniz?
CHP.
Teşekkürler. Merhaba, yerel seçimler geliyor. Kime oy vereceksiniz? Yerel seçimler geliyor Bolu Belediyesi'nin. Kime oy vereceksiniz? Kimi destekliyorsunuz?
Belli değil şu anda, kararsız.
Kararsız.
Hiç bilmiyorum.
Yerel seçimler yaklaşıyor. Kime oy vereceksiniz?
Daha kararımı vermedim.
Kimi destekliyorsunuz? Kimi yakın görüyorsunuz?
Şimdi ben de muhtar adayı olacağım inşallah. Siyaseten açıkça görüşümü bildirmek istemiyorum. <laughs> Muhtar adayı olduğum için her partiliyim. <laughs>
Teşekkürler. Yerel seçimler yaklaşıyor. Kime oy vereceksiniz?
Allah bilir.
Yerel seçimler yaklaşıyor. Kime oy vereceksiniz?
Nasip.
Nasip. Merhaba, nasılsınız? Yerel seçimler geliyor. Kime oy vereceksiniz?
Yorum yok.
Yerel seçimler geliyor. Kime oy vereceksiniz?
Ha, o belli değil.
Bolu Belediye seçimi. Adayınız yok mu?
Var.
Kim?
Bolu.
CHP Tanju Hoca. Teşekkürler. Sizin? Bolu Belediye seçimleri geliyor. Kime oy vereceksiniz?
Kullanmayacağım.
Oy kullanmayacaksınız. Teşekkürler.
Emekli olduğumuz için, emekliye yapılan haksızlıklardan dolayı oy kullanmayı düşünmüyorum.
Teşekkürler.